Ne zamandır oradaydı, Lize'deydi?
Bir seneye yaklaştı herhalde, 11 ay falan oldu. Sivas'tan oraya gitmişti. Allah. Bir sene 20 senelik olduydu hemen hemen yaklaştı görev.
Haber ne zaman aldın?
Gece 3 gibi
Çocukları var mıydı?
iki tane çocuk var, bir liseye giden oğlan var, bir de küçük kız var.
Giydiğim tişört üstüme yapıştı, yeni eve gidiyorum diye söyledi. Ondan sonra herhalde ondan sonra da artık duşunu falan yaptı, evde işlerini gördü, geri göreve çağırdılar. Zaten ondan sonra da acı haber aldık. Vatan sağ olsun diyelim.
Rahat ol, kalbinizi rahat tutun. Yani ülkemiz gerçekten çok büyük bir ülke. Cevapları verilecektir. En yakın zamanda şehidimizin öcü bunlardan alınacak. Hiç merak etmesin.